Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizin konusu eşratüs sa'a, yani kıyamet alametleri. Sözcük anlamı, anlamı olarak kıyamet kelimesi gâme sözcüğünden gelmekte olup ayağa kalkma, ayakta durma anlamlarına sahiptir. Dini anlamı ise dünyanın sonu, bütün ölülerin diriltilerek mahşere toplanacakları zaman. Kur'an-ı Kerim'de eşratüs sa'a, Allah'ın bu dünya için belirlediği sürenin sonunda kainat ve dünya düzeninin bozulma anına deniyor. Yevmul kıyame, kıyamet günü, insanlar hesap vermek için kalkacakları ana, kalkış günü anlamında kullanılmaktadır. Kıyametin kopma zamanı, ne zaman kopacağını ancak Allah bilir. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona vahiy getiren Cebrail ne de ne ona vahiy getiren Cebrail ne de zamanı kıyamet olayını fiilen gerçekleştirmekle görevlendirilecek olan İsrafil'in bu bilgiye sahip olmadığıdır. Yüce Allah'ın kıyametin kopacağı zaman ancak kendisinin bildiği çeşitli ayetlerde ifade edilmiştir. Örneğin Lokman suresi otuz bir otuz dört, Estağfurullah, Lokman suresi otuz dördüncü ayet-i kerimesinde, Ahzab suresi altmış üç, Şura, Şura suresi yedinci ayet-i kerimelerinde bildirilmiştir. Kıyamet vakti hakkında bilgi ancak Allah katındadır. Lokman suresi otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Kur'an-ı Kerim'deki kıyamet ile ilgili tasvirlerden anlaşılacağı gibi bu olayın kainattaki mevcut kozmik düzenin bozulmasıyla ve beklenmedik bir anda ve çok süratli bir şekilde gerçekleşecektir. Bunun ne zaman olacağı ise ne ayetlerde ne de hadislerde bildirilmemiş. Sadece bazı ayetlerde belki de yakın olduğu ifade edilmiş ve alametlerin belirle, belirdiği haber verilmiştir. Sana kıyametin ne zaman kopacağını, ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. O göklerde ve yerlere de sığ, ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyor musun gibi sana soruyorlar. De ki, onun bilgisi ancak Allah katındadır ama insanların çoğu bilmezler. Araf suresi seksen yedinci ayet-i kerimesinde. Hadis-i şeriflerde ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orta parmağı ile şehadet parmağını göstererek kendi dönemiyle kıyametin kopmasının iki parmağı gibi birbirine yakın olduğunu söylemiştir. Bu tür zaman belirlemeleri birkaç bin yıl kainat, jeolojik ve kozmolojik zaman kavramı için değerlendirmek mümkündür. Kıyametin kopuşu gibi büyük bir kozmik olayın ne zaman olacağına dair İslam literatüründe ciddi sayılabilecek bir zamanlama da mevcut değildir. Cibril hadisi diye bilinen hadisi kutsi de Cebrail aleyhisselam iman, İslam ve ihsan kavramlarının ne ifade ettiğini Hazreti Peygamber'e sorduk. Bu mesele kendisine soru sorulan sorandan daha bilgili değildir buyurmuştur. Kıyametten önce meydana gelecek belirtiler hakkında hadis literatüründe oldukça geniş bilgi bulunmaktadır. Kıyametin alametleri, küçük alametleri vardır. Bunlar manevi değerlerin zayıflaması, ferdi ve toplumsal alanlarda dini hayatın zayıflaması ve bir çözülme, hatta çöküşten söz eden daha çok toplumsal olaylara ağırlık veren durumlardır. Hazreti Peygamber'in vefatının hemen sonrası ve İslam tarihinin erken devirlerinden itibaren sosyal ve siyasi çalkantılar yüzünden dini ve ahlak hayatının zayıflama başladığı tarzındaki şikayetlerin ortaya çıktığı görülür. Bu tür şikayetlerin gittikçe artış gösterdiği bir gerçektir. Hadis külliyatında belirtilen belli başlı alametler, küçük alametler şunlardır. bir. İnsanların bir bina yapmakta birbirleriyle yarışmaları, insanların ölümü temenni etmeleri, cariyenin efendisini doğurması, Hicaz'da bir ateşin çıkarak Şam yakınlarındaki Busra'ya kadar develerin ayaklarını aydınlatması, Fırat Nehri'nin sularını çekilerek nehir yatağından altın çıkması. <clears throat> İkisi de hak iddiasında bulunan iki büyük İslam ordusunun birbiriyle savaşması, İslam ilimlerinin ortadan kalkması, cehaletin ortaya çıkması, depremin çoğalması, zamanın yaklaşması, gece ile gündüzün eşit olması, cinayetlerin çoğalması, fitnelerin zuhur etmesi, Yahudilerle Müslümanların savaşmaları, Müslümanların Yahudileri öldürmesi, zinanın açıkça işlenmesi, içki tüketiminin artması, kadınların çoğalıp erkeklerin azalması, Kahtan'dan bir kişinin çıkarak insanları asasıyla sevk etmesi sayılabilir. Büyük alametler, alameti kübra dediğimiz alametler, Deccal'ın çıkması, müminleri nezleye tutulmuş gibi bir duruma getiren ve kafirleri sarhoş eden bir duman çıkması, Dabbetül Arz isminde bir canlının çıkması, yanında Hazreti Musa'nın Hazreti ve Süleyman Aleyhisselam mühürü bulunacak, asa ile müminin yüzünü aydınlatacak, mühür ile kafirin burnu kırılacak. Böylelikle müminlerin ve kafirlerin tanınmaları sağlanacaktır.
Bu durum Neml suresi seksen ikinci ayet-i kerimesinde <clears throat> bildirilmiştir. Yer hayvanı demektir kelime anlamı olarak. Güneşin batıdan doğması, Dabbetül Arz'ın çıkmasıyla birlikte geleceği bildirilmiştir. Evrenin tek, tek hakim olan Allah'ın güneş batıdan doğacak. Bu olaydan sonra iman edenlerin imanları kendileri de fayda sağlamayacaktır. Onun için bizlere sabah namazı önemlidir. Sabah namazını kaçırmamaya, özellikle de cemaatle kılmaya gayret edelim. Hazreti İsa'nın kıyametin kopmasına yakın yeryüzüne inecek olması, <clears throat> Yecüc ve Mecüc kavminin ortaya çıkması, Zülkarneyn Aleyhisselam'ın önlerine yaptığı setle hapsettiği kavmin çıkması ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaları, yer çöküntüleri, doğuda ve batıda çok büyük çöküntüler olacak. Sekizincisi kıyamet yakın ateş çıkması, Yemen'den ya da Hicaz'dan büyük bir ateşin çıkacağı, ateşin insanları önüne katarak süreci ve her tarafı aydınlatacağı kıyametin büyük alametlerinden sayılmıştır. Kıyametle ilgili alametlerin mahiyeti konusunda gerçek bilgi sahibi Yüce Allah'tır. Bütün bu olaylar Yüce Allah'ın kudretine göre imkansız değildir. İçinde yaşadığımız bu alemdeki olayların her biri mükemmel bir yaratışın ve büyük bir kudretin nişanı, her şeyi yerli yerinde yapan ve sonsuz bilgi sahibi olan Allah'ın eseri değil midir? Bu kainatı yaratanın onu bozması ve değiştirmesi, yeni bir kainat yaratması işte zor değildir. Müslüman için önemli olan kıyametin ne zaman kopacağını bilerek değil, onun kopmasıyla başlayacak olan ebedi hayata gerektiği hal şekilde hazırlanabile, hazırlanabilmektir. Kıyametin ne zaman kopacağını bilmek mümkün değildir. Ahiret ne zaman, ahirete ne hazırladığımızın önemi vardır. Sonuçta kıyamet mutlaka kopacaktır. Yine de eskilerin deyimiyle sen öldüğün zaman kıyametin kopmuştur. Kıyamet elbette ki önemlidir ancak her şeyden önce kişinin kendi kıyameti yani ölümüne hazırlanması gerekmektedir. Kıyamet Allah'ın adeta bir tehdit olarak verdiği sözdür. Bu yüzden bu bilinçle kıyamete hazırlanmalıyız. Kişi yaşadığı olaylardan kıyamete dair ipuçları çıkarmayı bilmelidir. Deprem gibi bazı olaylar Allah'ın verdiği sözden ayrı tutulmamalıdır. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ila cemil enbiya vel murselin ve ila cemil evliya ve alim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.